Eğer bilgisayar başında uzun saatler çalışıyorsanız monitör seçimi oldukça önemli, çünkü bilgisayar başında çalışırken renk kalitesi ve çözünürlüğün ötesinde monitörün gözlerinize nasıl etki ettiğine de dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa göz yorgunluğu gibi sorunlar yaşamanız kaçınılmaz. Öyle ki hem sağlıksız hem de verim alabileceğiniz bir çalışma ortamı anlamına geliyor bu. Peki böyle sorunlar yaşamamak için nasıl bir monitör seçmeniz gerekiyor? İşte bugün AOC'nin 24V5C modeliyle bunun cevabını vereceğim. Öncelikle monitöre dışarıdan baktığımızda çene kısmı hariç 3 taraftan ince çerçeveleriyle gayet şık durduğunu söyleyebilirim. Çene kısmı ve arka panelinde mat görünüme sahip plastik bir malzeme kullanılmış monitörde. Yani ekran hafif olduğundan kurulum aşamasında hiç zorlanmıyorsunuz. Zaten kurulum da oldukça basit. Tek bir tornavida ile 2-3 dakikada tüm işlem tamamlanıyor ve kullanıma hazır hale geliyor monitör. Monitörün metal olan tek kısmı kare şeklindeki ayağı ki bu sayede ekranı sağlam bir şekilde tutabiliyor. Ayrıca arkasındaki kablo boşluğu sayesinde de masadaki kötü görünümü de kablo karmaşasını da ortadan kaldırabiliyorsunuz. Elbette ayağın en önemli kısmı, önemli özelliği sunduğu ergonomiklik. Ayaklık sayesinde monitörün yüksekliğini 130 mm yukarıya kadar kaldırabiliyorsunuz veya sağa sola döndürebiliyorsunuz. Bir diğer güzel yanı ise çalışanların bu monitörü pivot olarak da kullanabilmesi oluyor. Bunu tabii ki aynı zamanda yayınlarda chat ekranı olarak da kullanabilirsiniz. Böylece ister ana monitörünüz olarak kullanabilirsiniz, isterseniz ikinci monitörü olarak kullanabilirsiniz. Bu anlamda en rahat pozisyonu kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Öte yandan ergonomik, yani sağa sol dönmesi ve yüksekliğini ayarlayabilmesi sayesinde de ergonomi noktasında da en rahat pozisyonu size sunuyor ve böylece pozisyon itibariyle oturma, çalışma ekranı, çalışma masası karşısında oturma noktasında da ağrıların önüne geçmiş oluyorsunuz uzun çalışma saatleri, süreleri sonunda. Şimdi bağlantı noktalarına baktığımızda monitörde birer adet USB-C, HDMI 1.4, DisplayPort 1.2, 4 adet USB-A aşağı akış portu ve 3.5 mm kulaklık jackı bulunuyor. USB-C olması güzel olmuş çünkü bildiğiniz gibi son zamanlarda çıkan dizüstü bilgisayarlar oldukça ince yapıda olduğundan HDMI girişleri olmuyor. Dolayısıyla buradan görüntü alabilmek büyük avantaj sağlayacak bu monitörde. Ayrıca bu USB-C portu 65 Watt'a kadar güç çıkışına da sahip. Yani akıllı telefonunuzu veya dizüstü bilgisayarınızı bile şarj edebilecek güçte, bu oldukça önemli. Diğer klavye ve fare gibi aksesuarlarınızda kasanızda yeterli yer yoksa veya ulaşılması güç bir yerdeyse yine monitörün üzerindeki arkadaki USB-A portlarına takabiliyorsunuz. Monitörün menüsüne ulaşmak için de arka taraftaki joystick'i kullanmanız yeterli oluyor. Sağ tarafa hemen konumlandırılmış. Buradan kolay bir şekilde bütün parlaklık, renk ve kontrast ayarları dışında farklı oyun türleri içinde sunulan oyun modlarını kolaylıkla değiştirebiliyorsunuz. Ek olarak Low Blue ve AMD FreeSync gibi özellikleri de buradan yine menüden etkinleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim monitörün ekran özelliklerine. AOC 24 V5C'nin ekranı Full HD görüntü sunuyor. 75 Hz yenileme hızına sahip ve 1 milisaniye tepki süresi üretebiliyor. Bir IPS panelden oluşuyor bu arada. Arka aydınlatma tipi olarak WLED kullanılmış. Parlaklığı 300 kandela değerinde bu monitörün. Yoğun ışık altında bile ekrandaki her şey rahatlıkla görünebiliyor. Bu noktada bir sorunuz yok. Ayrıca ekranda yansıma engelleme özelliği olduğundan kullanım deneyimi bir hayli artıyor. Yani pencere kenarında falan da çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Çözünürlük belki günümüz için yetersiz gelebilir sizin için. Full HD bir monitör ancak ofis monitörü için oldukça yeterli bence. Hala Full HD monitörler yoğun bir şekilde kullanılıyor. Çünkü monitör tüm renkleri canlı ve ayrıntı seviyesi yüksek bir şekilde yüksek bir görüntüyle sunabiliyor. Tabii bu bir oyun monitörü veya tasarım monitörü değil. Daha çok konforunuzu ve sağlığınızı düşünen bir monitör. Ancak bu oyun oynamayacağınız veya tasarım yapmayacağınız anlamına da gelmiyor. Her iki noktada da sizin ihtiyacınızı karşılayacaktır. Açıkçası denediğim birkaç oyunda gayet iyi bir performans aldığımı söyleyebilirim. 75 Hz rekabetçi oyunlar için yeterli olmasa da indie veya hikaye tabanlı oyunlarda iş görüyor. Renklerde canlı olduğundan monitörde çok profesyonel bir tasarım işi yapmıyorsanız aynı şekilde iş görecektir. Onu söyleyebilirim. Bu arada oyun oynamak isteyenler için biraz önce bahsettiğim OSD menüsünde bahsettiğim FreeSync teknolojisinin sadece DisplayPort üzerinden çalıştığını belirteyim. Bu önemli bir ayrıntı. Yani bu monitör aslında çalışmanın yanı sıra hem oyun hem de tasarım noktasında da işinize yarayacak özellikler barındırıyor. Monitörün çalışanlar için öne çıkan en önemli özelliklerinden biri ise bence Flicker Free ve AOC'nin Anti-Blue Light teknolojisi. Flicker Free, titreşen ışık seviyelerini azaltan bir doğru akım uygulamalı arka aydınlatma paneli kullanıyor. Bu sayede genel yorgunluk ve göz yorulmasını en aza indirerek uzun çalışma seanslarında konforlu bir kullanım sağlıyor. AOC'nin Anti-Blue Light teknolojisi ise görüntünün rengini değiştirmeden zararlı mavi ışığı engellemeye yarıyor. Bildiğiniz gibi mavi ışık gözlerinize zarar verebilecek ultraviyole ışınlardan biri. Özellikle uzun süre maruz kalındığında, ekran başında olduğunuzda göz yorgunluğuna, baş ağrısına ve hatta uyku problemlerine bile neden olabiliyor. İşte bu nedenle Anti-Blue Light teknolojisinin kullanması çok önemli monitörlerin bu anlamda bu monitörde hakkını veriyor. Tabii göz sağlığınız için sadece bu yeterli değil. Olası zararları önlemek için düzenli bir aralıklarla mola vermeniz ve doğru aydınlatma koşullarında çalışmanız da büyük önem arz ediyor. Onun da altını çizmek lazım. Son olarak monitörün arkasında iki adet entegre hoparlör bulunduğunu söylemem lazım. Ses kalitesi bir monitöre göre son derece iyi. Dizi film izlerken, müzik dinlerken, toplantılara katılırken veya diğer işlerinizi yaparken kesinlikle kullanabilecek düzeyde bu anlamda da yardımcı oluyor bu monitör.
Evet, sanırım anlatmadığım bir şey kalmadı. Monitörün tüm özellikleri bu şekilde. AOC 24V5C modeli sağlıklı ve rahat bir çalışma ortamı için oldukça güzel bir alternatif oluyor. Çözünürlüğün yeterli, tasarımı güzel, ergonomik bir ayağa sahip, sunduğu görüntü kalitesi de iyi. Kısacası ofiste veya ev ortamında çalışırken ihtiyaç duyabileceğiniz her şeye sahip. Ancak fiyatı Full HD monitörlere göre biraz pahalı. Öyle ki şu anda internette en ucuz bulabildiğim fiyatı 8000 TL civarındaydı. Elbette bu videoyu izlediğinizde size göre fiyat değişmiş olabilir. O anlamda bir bakarsınız. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.